Aa, böyle bayağı. Merhabalar.
Evet Can Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Lohusa filminin galası efendim. Neler söylemek istersiniz?
Ee, ben Gupse'nin arkadaşı olduğum için kendimi çok e, ayrıcalıklı varsayıyorum. Gupse her e, filminde üzerine katarak katarak ilerliyor. Çok iyi bir e, senarist, çok iyi bir oyuncu kendisi. Bu filminde eminim e, diğerleri gibi çok güzel olacağını e, düşünüyorum, inanıyorum. Herkese şimdiden daha görmeden tavsiye ediyorum.
Efendim siz neler yapıyorsunuz? Çok görüşemiyoruz.
Görüşürüz. Ben hep stüdyodayım. Yeni albüm e, bitmek üzere. E, ocağın sonlarına doğru yalan. Şubat'ın ortalarında çıkacak yeni albüm. bir Mart'ta da lansmanı var. E, artık çıkacağız yeryüzüne. Yer altında artık bir buçuk sene kadardır.
Hayırlı olsun diyelim. Öykü Hanım'ın yeni dizisini de sormak istiyorum hemen Kara.
Çok mersi.
Hayırlı olsun diyelim. Biz de kendisini göremedik henüz.
Kara, evet. Evet, İlker'le çok güzel.
Neler söyleyeceksiniz?
Sette kendisi gelemedi bu akşam. Ee, iyi, keyfi yerinde, gayet güzel. Ee, çalışıyor o da. Ee,
Nasıl geçiyor çekimler? Ses ziyareti yaptınız mı?
güzel, yaptım. Güzel, e- eğleniyorlar onlar da. Çok güzel yapıyorlar. E, güzel bir dizi oldu. Kara'yı da buradan tavsiye ediyoruz. Çok teşekkürler arkadaşlar. Film başlayacak şimdi.
Hoş geldiniz tekrardan. Çok sağ olun.
Hoş bulduk. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Sağ olun Can Bey.